Geçen hafta oynadığımız spor hocalarımla rövanş maçımız. Birkaç ufak değişikliğimiz oldu. Onlarda da birkaç ufak değişiklik oldu. Bakalım ne olacak bu hafta.
Gerekirse on bire bir yeniliyoruz. Ama hakikaten şerefimiz için bu yelek golünü gibi
Yelek golü yok abi, yelek.
Buradayım. Kanka benle, Batu benle konuşarak oyna. Beni, beni, beni geçiyorsan haberim olsun ki ben geride kalayım.
Var mı bir tane daha? Hah.
Bak bizim orası bomboş kaldı.
Hamza. Aa, bravo lan. Böyle olur ya. Tel. Bravo. Aa siktir be. Buradayız. Bravo. Harikasın. <laughs> Yeni transfer. <laughs> Ayağına sağlık. İyi devam abi, devam. Devam. Tamam devam.
Sen ayağını Bak şimdi ben arkandayım ya.
Ayağım mı? Sen benim ayağım niye ayağıma takıldı? Ee?
Sen ayağını atınca bana taktın. Ben sen faulse faul diyeceksin.
Beyler bir tane faul yok değil ya. Hadi o sana vurmadı.
Bak sen faul diyeceksin.
Abi
Faulse faul sen faul diyeceksin diyorum. Bak ben demeyeceğim sana.
Berabersiniz hadi. üçe iki hadi.
Allah.
Kale sende, bravo.
Ay sikeyim be. Aa!
Bir de böyle deneyeyim.
Ya siktir git ya.
Basit. Çok basit.
Bir daha söyle. Evet.
Aşırı basit. Aşırı çağırıyorsunuz beni.
Çok gerdiler ortalığı ama.
Bak bak izle.
Yapma yapma. Oy oy. Röjeda.
Şurada ben olsam yenemeyeceğinizi biliyorsunuz değil mi abi?
Oğlum ortalığı bu kadar germeseler daha keyifli olacak.